Hadi çabuk çabuk kayın.
Aa!
Bekle abi.
Anne çekemedim ben de.
Hop. Ay ya niye böyle oldu? Hadi gel sen de.
Ya ben de çekemedim.
Evet tamam gel.
Elimi tut.
Geliyorum anne ben. Gel. Hoppa. Ay nasıl tuttuk ya? Nasıl tuttuk ya?
<laughs>
Abinin yanına git. Abinin arkasından ayrılma, geleceğim. Tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi gelin.
Anne olmadan evet.
Sen oradan mı? Tamam. Aferin.
Ben
Hadi bakalım.
gözlerim anne gözlerimi kapatayım geli buraya yatayım mı?
Efendim. Yatmadan düzgünce kay.
Ama
Yatma, oturarak kay.
ama ama ama
Gözlerini kapatıp oturarak da aynı.
ama öyle istemiyorum ben.
İyi hadi öyle yap. Bekliyorum. Hadi çabuk ol. Ya kayamazsın işte, ben sana söyledim. Nasıl kayacaksın öyle? Ya olmadı. Bak hiç çok yavaş oldu böyle yaptığın için. Hadi bakalım. Hadi gel Masal gel. Masal gel. Burada trambolin vardı değil mi? Sökmüşler.
Evet.
Kum yapmışlar buraya çocuk, küçük çocuklar oynasın diye Emirhan.
Ha.
Hadi gel hadi tatravalliye bin, tatravalli de sallayayım sizi.
Çocuklar oynatayım diye.
Tamam. Hadi gel.
Anne çocuklar oynat.
Zıplıyordunuz, hatırlıyor musun?
Kum yapmışlar oynadım.
Evet. Hadi gel gel. Otur buraya. He? Tamam.
Biraz yukarı kaldı.
Fazla oynama Emirhan.
Daha da
Üstün kirlenmesin.
Daha da yukarı kaldı. Daha da yukarı kaldı.
Bu kadar kalkıyor bu. Çok yukarı kalkmıyor.
Beni yukarıda tut. Beni yukarıda.
Tamam bu kadar. Emirhan. Hadi gel. Bak bu kadarcık. İndireyim mi artık? He?
Hayır. Yok.
Hayır, yıkamak için yer yok.
Anne anne. Şöyle baktım.
Hayır, hadi hadi yeter, yeter. Ellerimizi yıkamaya gidelim hadi. Hadi.
Ben de gemi yapıyorum. Gemi mi?
Hadi.
Evet.
Bak malzemelerimiz yok ki. Hani küreğimiz, hani kovamız, kovasız, küreksiz hiç öyle oyun mu olur?
Anne ya buraya kum yaptığını ben biliyordum.
Hadi gidelim. Hayır, burada böyle işte e, kum var ama güzel değil.
Güle aldaydı. Güle. Niye güle almadın?
Olmaz. Çünkü burada e, trambolin olduğunu biliyorduk. Sonradan kuma döndürdüklerini bilmiyorduk o yüzden.
Anne ben biliyordum. Sen de bilmezsin.
Evet, yağmur yağmış o yüzden. Hadi gel abinin yanına. Bak atın yanından geçiyorsun.
Ata pizza.
Emirhan elleme.
Ata bir ata pizza.
Veriyorlar. Mama verdiler. Bu neymiş?
Anne.
Hı.
Ben bunu parkur dedi.
Ne? Ne gibi düşünelim?
Parkur dedi.
Parkur gibi.
Evet. Tamam.
Evet, olabilir. O kedi.
Atmışlar.
He. Evet, tasması var değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım mı? Babayla dedeler orada, hadi gidelim yanlarına.
Anne daha kedi var. Anne burada kaydırak dedi.
Evet, burası kediler yeri. Orayı mı?
Anne seveyim mi kediyi?
Kaydırak gibi mi düşüneyim? Tamam, hadi kay.
Kediyi seveyim mi?
Evet.
Kediyi seveyim mi? Ben görmedim.
Bak bak minnoş.
Aa, seveyim mi anne?
Sev ama korkar. Yemek yesin yemek. Ay minnoş.
Kafası büyümüş.
Evet. Ah, aferin.
Aa, sevdiliyor.
Sevdiriyor mu?
Evet.
Sevin bakayım.
Bak.
Aferin.
Azıcık korktu.
Evet.
Ama sevdiliyor.
Sevdiriyor tabii.
Ya.
Ha da var.
Gel.
Aa, merhabalar. Merhaba. Yumuşak tüylü.
Merhabalar.
Yumuşak tüylü.
Yumurta tüylü.
<laughs> Sev.
Anne da sevdi. Anne.
Evet, buradaki kediler biraz daha uysal. Ya hadi bay bay yap bana.
Anne kedi çok güzelmiş.